Bu tarz videoların devamı gerçekten sizin sayenizde devamını sürdürüyor, varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalıma desteğinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Yoksa dahi 1.1 kalp bırakın ki sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstersin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın, mutlu kalın değerli dostlarım.